Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Boeing, Starliner ve SLS ile uzay paralarını hortumlamaya devam ediyor. SpaceX Ay'a gitmeye hazırlanıyor ve Çin yeni asker uydularını habersizce uzaya çıkarttı. Bu haftanın önemli uzay haberleri. Starliner uçuşu Aralık'ta tekrarlanıyor. NASA'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'na astronotlarını taşıması için yürütülen ticari uçuş programı kapsamında Boeing tarafından geliştirilen Starliner kapsülü Aralık 2019'da ilk insansız test uçuşunu gerçekleştirmişti. Fırlatma sırasında yaşanan aksaklıklar nedeniyle Starliner uzay istasyonuna gidememiş ve görevini yarıda bırakmak zorunda kalmıştı. Fırlatma sonrasında yapılan incelemelerde kapsülde pek çok eksik ve hata tespit edilmişti ve Boeing'den bunları düzeltmesi istenmişti. Boeing geçtiğimiz günlerde yenileme çalışmalarının ardından Starliner'ın insansız olarak yapacağı uçuşun Aralık ya da Ocak ayında tekrarlanacağını duyurdu. Yapılacak olan yeni uçuşta Atlas 5 roketiyle yörüngeye çıkartılacak olan Starliner uzay aracının Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmesi, kenetlenmesi, yapılacak testler sonrasında da dünyaya başarılı bir şekilde yeniden inmesi hedefleniyor. Proje ilk başladığında insanlı uzay aracı tecrübesine sahip olduğu için rakibi SpaceX'in ilerisinde olan Boeing, ilerleyen zamanlarda yaşadığı gecikmeler sonrasında geride kaldı. Bu sırada bütün testleri başarılı bir şekilde tamamlayan SpaceX ise geçtiğimiz aylarda ilk insanlı uçuşunu gerçekleştirdi. Bazı çevrelerde Boeing'in programa olan ilgisinin zayıfladığını ancak SLS ve Orion programlarını sağlama almak için Starliner çalışmalarını isteksiz de olsa sürdüreceği söyleniyor. Delta 4 yarı yolda bıraktı. Amerikan İstihbarat Birimine ait NROL 44 uydusunu yörüngeye çıkartmak için hazırlanan United Launch Alliance'a ait Delta 4 Heavy roketi, 29 Ağustos günü yaptığı kalkış denemesinde motorları ateşlendikten saniyeler sonra roketin uçuş bilgisayarının verdiği güvenlik uyarısı nedeniyle görevini iptal etti. İptal sebebi henüz kesinleşmeyen fırlatmanın kontroller ve olası onarımlar ardından ilerleyen bir tarihte tekrar deneneceği bildirildi. NASA, SpaceX ile birlikte Ay'a tekrar gidiyor. NASA'nın Ay'a tekrar gitme projesi kapsamında yürüttüğü ticari Ay iniş programının ilk sistemi 2022 yılında SpaceX tarafından Ay'a gönderilecek. Masten Uzay Sistemleri tarafından üretilecek insansız bir ay aracı üzerinde yüklenecek bilimsel donanımlar, Ay'ın Güney Kutbu'nda belirlenen iniş alanına gönderilecek. Ticari Ay iniş programı bünyesinde özel firmaların geliştirdiği iniş araçları yine özel firmaların roketleriyle Ay'a gönderilecek, ardından da 2024 ve sonrasında gerçekleştirilecek insanlı görevler ve olası ayüstü çalışmaları için gerekli olan ön araştırmaları yapacak.
SpaceX Super Heavy için tarih verdi. SpaceX'in yürütmekte olduğu Starship uzay gemisi çalışmalarının önemli bir ayağı olan ve uzay aracını uzaya çıkartmakta görevli Super Heavy roketinin ilk deneme testlerinin Ekim ayından önce yapılacağı duyuruldu. Şu anda yörüngeye çıkacak olan Starship uzay aracına ait ilk uçuş testleri devam ederken, Super Heavy roketinin inşa edileceği binanın da inşası tamamlanmak üzere. Elon Musk'ın gelenekselleşmiş yıllık sunumundan önce Starship prototiplerinin yüksek irtifa testlerine ve Super Heavy'nin kısa mesafe zıplama testlerine başlaması hedefleniyor. Çin yeni gözlem ve askeri uydularını fırlattı. 23 Ağustos günü Kuzeybatı Çin'de konuşlu bir fırlatma rampasından Long March 2 roketiyle yapılan fırlatmada Çin'e ait bir adet Gaofen 9 gözlem uydusu ve bir adet Tiantao askeri test uydusu yörüngeye çıkartıldı. Test uydusunun görevleri hakkında bilgi verilmezken gözlem uydusunun 3 boyutlu haritalama faaliyetlerinde kullanılacağı bildirildi. SLS, NASA bütçesi için kara delik olmaya devam ediyor. NASA tarafından yapılan incelemeler sonrasında Amerika'nın Ay'a tekrar gitme çalışması olan Artemis programının önemli bir ayağı olan SLS roketinin tamamlanması için mevcut bütçesinden %30 daha fazlasına ihtiyaç duyulacağını açıkladı. Pek çok çevre tarafından tamamen bir para tuzağı olarak adlandırılan SLS projesine şimdiye kadar yaklaşık 20 milyar dolar harcandı ve ilk uçuşa kadar tahminen 10 milyar doların daha harcanacağı tahmin ediliyor. Uzay mekiği emekli olduktan sonra ağır yükleri ve astronotları uzaya ulaştırmak için başlatılan SLS projesi ilk başlangıçta mevcut uzay mekiği parçalarını kullanarak ucuz ve hızlı bir çözüm olması için yürütülmüştü. Ancak şu anda fırlatma başına en pahalı uçuş programı olarak kayıtlara geçmek üzere. Daha önceleri uçuş başına en pahalı sistem görev başına 1,5 milyar dolar ile uzay mekikleriydi. Ancak şu anki harcama ve hesaplara göre bir SLS görevi yaklaşık 9 milyar dolara mal olarak aşılması güç bir müsriflik rekoru kırmakta. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 4 adet uçuş bulunuyor. 30 Ağustos Falcon 9 Starlink 11 görevi. 30 Ağustos günü yapılması beklenen kalkış, Starlink internet sistemini oluşturmak için yapılan 11. görev olacak. Fırlatmada 60 adet yeni Starlink uydusu fırlatılacak. Fırlatma daha önceden de birkaç defa ertelenmişti. 30 Ağustos Falcon 9 SAOCOM 1B görevi. SpaceX'e ait Falcon 9 roketi ile gerçekleşecek olan fırlatmada Arjantin Uzay Ajansı'na ait bir adet SAOCOM yer gözlem uydusu yer merkezli yörüngeye çıkartılacak. SAOCOM serisi uyduların ikincisi olan gözlem uydusu sentetik açıklık radarı kullanarak çevre araştırmalarında ve doğal afet kontrolünde kullanılacak. Bu görev Amerikan İstihbarat Biriminin NROL 44 görevi nedeniyle ertelenmişti.
30 Ağustos Electron I Can't Believe It Is Not Optical görevi. 30 veya 31 Ağustos günü yapılacak olan fırlatmada Capella Space firmasına ait Sequoia radar inceleme uydusu yörüngeye çıkartılacak. Optik gözlem uydusu yerine sentetik açıklık radar teknolojisini kullanan bir uydu gönderdikleri için optik olmadığına inanamıyorum adı verilen görev daha önce hava koşullarının uygun olmaması nedeniyle iptal edilmişti. 1 Eylül Vega SSMS görevi. Güney Amerika'daki kuru uzay üssünden 1 veya 2 Eylül günü yapılması planlanan fırlatmada küçük uydu hizmeti kapsamında yaklaşık 50 adet mikro, nano ve küp uydu yörüngeye çıkartılacak. Avrupa Uzay Ajansı'nın desteklediği bu uçuşta farklı amaçlarla hazırlanan ticari ve bilimsel uyduların ekonomik olarak yörüngeye çıkartılması denenecek. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.